Merhaba arkadaşlar. Bugün çok mutluyum. Çünkü size bir sürprizim var. Feastables aldım. Şimdi bugün Feastables'ı tatacağım. Açıyorum. Küçük olsa da çok sevindim ben. Hiç Feastables yemedim ben hayatımda. Açıyorum. Of, çok güzel. Buraya, buraya koyayım. Arkadaşlar, gerçekten tadıyorum. Mükemmel. Mükemmel. İçi şöyle kahverengi. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bu videoya iyi bir like gelirse böyle şeyler yemeye devam edeceğim. Sizi çok seviyorum.